Herkese merhaba. Bugün Star gazetesinden oldukça ses getiren bir köşe yazısını masaya yatıracağız ve ortaya atılan iddiaları katman katman inceleyeceğiz. İşte köşe yazarı Hüseyin Gülerce'nin bütün argümanını üzerine kurduğu o temel cümle bu. Analizimiz boyunca da sürekli bu fikrin etrafında döneceğiz. Peki yazarın argümanını nasıl parçalara ayıracağız? Önce temel suçlamaya bakacağız, sonra İmamoğlu ve Özel üzerinden verilen örnekleri göreceğiz, ardından bir cumhurbaşkanlığı karşılaştırması var ve son olarak da bir siyasi müttefikin bu argümanı nasıl güçlendirdiğine değineceğiz. Hadi başlayalım. Yazar yazısına ana muhalefet partisini çok spesifik bir şeyle suçlayarak başlıyor, mugalata yapmakla, yani bir nevi safsata, aldatmaca. Peki nedir bu mugalata? Yazarın kendi tanımına göre mantık oyunlarıyla, yalanlarla insanları kandırmak demek. Aslında tüm eleştirisini bu kavram üzerine kuruyor. Yani diyor ki muhalefetin söylemleri bir aldatmacadan ibaret. Yazara göre bu durum hiç de yeni değil. Partinin adeta genlerine işlemiş bir özellik. Hatta bu iddiasını kanıtlamak için de günümüzden çok çarpıcı örnekler vereceğini söylüyor. İşte o örneklerden ilki, yazarın mercek altına aldığı ilk isim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Yazar burada İmamoğlu'nun adımlarını bir bir sıralıyor. Bakın diyor, daha mazbatasını almadan ilk tebrik Almanya'dan geliyor. Sonra o meşhur kar fırtınası sırasında İngiliz Büyükelçisiyle saatlerce süren o görüşme. Yetmiyor, cezaevindeyken ilk makalesini New York Times'a yazıyor. Yani şikayetini doğrudan Batı'ya yapıyor. The Economist'te yazdığı makaleyle de Batı'ya daha ılımlı bir Türkiye mesajı veriyor. En sonunda Bloomberg'e çıkıp Batı'yı resmen müdahaleye çağırıyor. Yazar için bunlar tesadüf değil, bilinçli bir stratejinin parçaları. İşte bu alıntı yazarın argümanının adeta kilit taşı. Gülerce'ye göre bu sözler İmamoğlu'nun Batı'ya dönüp gelin müdahale edin demesi, hatta bunun için yalvarması anlamına geliyor. Peki yazar sadece İmamoğlu'na mı odaklanıyor? Hayır, şimdi de rotasını mevcut C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e çeviriyor ve diyor ki o da aynı yoldan yürüyor. Yazara göre bir başka kanıt da Özel'in B B C'ye verdiği demeç. Bakın İmamoğlu'nun tutuklanmasından hemen sonra B B C üzerinden doğrudan İngiltere Başbakanı'na sesleniyor. Ne diyor? Kendimizi terk edilmiş hissediyoruz. Hatta İngiltere sessiz kalırsa bu nasıl dostluk diye soruyor ve gerçekten çok kırgınız diyor. Yazar için bu ifadeler yine dışarıdan bir destek ve onay arayışının çok net bir göstergesi. Ve yazar diyor ki bu sadece sözde kalmayacak. Sırada Özel'in Avrupa turu var. Önce Madrid, sonra Amsterdam. Yazar bu ziyaretleri, şikayetleri ve yardım taleplerini şimdi bizzat yüz yüze iletmek için bir fırsat olarak görüyor ve bizzat yalvarmaya gidiyor gibi oldukça sert bir ifade kullanıyor.
Peki muhalefetin durumu buyken yazar iktidar için ne diyor? İşte tam bu noktada argümanını daha da güçlendirmek için Cumhurbaşkanı Erdoğan'la net bir karşılaştırma yapıyor. Tablo aslında çok basit. Yazar diyor ki, bir tarafta meşruiyetini sürekli batıda arayan, dışarıdan onay bekleyen bir C H P var, diğer tarafta ise meşruiyetini doğrudan milletten alan, halkın oylarıyla üç kez seçilmiş bir Cumhurbaşkanı Erdoğan var. Yani biri yüzünü dışarıya, diğeri içeriye dönmüş. Yazar, tezinin sadece kişisel bir görüş olmadığını göstermek için son bir hamle daha yapıyor ve M H P lideri Devlet Bahçeli'den çok güçlü alıntılarla argümanını adeta mühürlüyor. Bahçeli'nin bu sözleri yazarın teziyle birebir örtüşüyor. Yani meşruiyeti dışarıda arayan, mandacı bir zihniyet görmek istiyorsanız, bakmanız gereken yer doğrudan C H P'dir diyor yazar için. Bu kendi iddiasının en güçlü teyidi. Ve Bahçeli'nin suçlamaları bununla sınırlı değil, çok daha sert. Milli çıkarlara masal diyen işbirlikçilerden, milli zaferlerden rahatsız olan devşirmelerden bahsediyor. Yabancı medyaya dert yananları ciğersiz olarak niteliyor. Hatta partinin Siyonist emperyalist bir esaret altında olduğunu öne sürüyor. Yazar bu son derece ağır ifadeleri kendi analizinin ne kadar doğru olduğunu göstermek için kullanıyor. Ve geldik yazarın sonuca. Kendi hükmünü çok net bir şekilde veriyor. İmamoğlu ve Özel'in yaptıkları en başta konuştuğumuz o kavram, yani mugalata, bir aldatmaca. Ama Devlet Bahçeli'nin söyledikleri ise hakikatin ta kendisi. Yazı bu keskin karşıtlıkla sona eriyor. Bütün bu analiz bizi aslında çok daha temel bir soruya getiriyor. Böylesine küreselleşmiş, birbirine bağlı bir dünyada siyasi meşruiyetin kaynağı tam olarak nedir? Sadece ulusun kendi içindeki dinamikler mi, yoksa uluslararası ilişkiler ve dış dünyanın tepkileri de bu denklemin bir parçası mı? İşte bu köşe yazısı bu temel soruyu tekrar düşünmemiz için bir vesile oluyor. Bu çözümlemede bizimle olduğunuz için teşekkürler.